İnsanlar eskiden bu kadar talep etmiyorlardı bence. Bize verilen, hatta verilmeyenle yetiniyorduk.
Muhafazakar dünyanın bu talebinin son dönemde en çok konuşulan arzı, Aliyül Ala dergisi. Türkiye'nin muhafazakar kadınlar için hazırlanan ilk moda eksenli yaşam dergisi. Tarifi bu. Tirajı 15.000 bandında ama Ala'yı hazırlayan 6 kişilik ekibe göre okuyucu sayısı yüz binlerce. İlk 3 sayısıyla bile Türkiye'deki pek çok popüler kadın dergisinin tirajını geride bıraktı. Zaten konu tercihleri de ilişki tüyoları vermeye alışmış o dergilerden biraz farklı. Hanımefendilerin dergisi sloganıyla çıkan Türkiye'nin ilk muhafazakar kadın dergisi Ala, aşk kısmet işidir diyor.
Kesinlikle içerik inancımıza doğru orantılı gidiyor. Çünkü bu dergiyi biz hazırlıyoruz ve bizim inanç anlamında altyapımız var. Yani evet, ilişki işte ilişkinizde iyi olmak için şu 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 kuralları yapın, bunları uygulayın diyen dergilerden farkımız bu.
Kış demek çalışmayan bir bayan için kendine bir hobi edinmesi demek. Kurslara gidiyorlar, bunları takip ediyoruz. Kış başladığı zaman, sonbahara girdikleri zaman, çocukların okul dönemleri girdiği zaman bir kere çocuklarımızın okul hazırlıkları oluyor. Onlarla ilgili okul hazırlıkları, kurs hazırlıkları oluyor. Bunlara çok eğiliyoruz.
İçerikleri inanç eksenli ama diğer kadın dergileriyle ortak olan eksenleri de var. Moda.
Ciddi bir arada fark yok. Biz dünya markasında olan ürünleri, trendleri kendimize göre uyarlıyoruz. Eşarbı biz başımıza kullanıyoruz. Örtülü olmayan insanlar boyunlarına kullanıyor. Tema çekimlerinde bildiğiniz, gördüğünüz en pahalı markaların hepsinde kullanıyorum.
Bildiğiniz tüm pahalı markaları muhafazakar bir derginin sayfalarında görmek eleştirileri de beraberinde getiriyor. İslam ve lüks yan yana gelmeli mi?
Makyaj konusunda tabii ki eleştiri alıyoruz. Özellikle İslam'ın ya da örtünmenin lüksü konusunda tabii ki eleştiri alıyoruz. Ve bazen biz bile oturup eleştiriyoruz. Hani çok fazla lüksü. Ama şu hadis-i şerifi çok seviyorum. Hazreti Ali peygamberimize gidip diyor ki ya ben çok zenginim ve çok iyi giyinmek istemiyorum. Hani çok kaliteli giyinmek istemiyorum. Peygamberimiz de Ali malın kadar giyin ki kimden ne isteyeceğini bilsin herkes diyor.
Yeni muhafazakarlarda yarın evler ve gardıroplardaki muhafazakar tasarımlar var.